Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Aylık bireysel emeklilik örnek portföyünün performans ve hedef videosuyla karşınızdayım. Ve piyasa koşullarına göre de bir e, dağılım yapmaktayım. Riski bölmek çok çok önemli. E, burada bireysel emeklilik örnek portföyünü sizler de YouTube sayfanın hakkında bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlk yirmi bin lirayla başlanılan şu mavi bölümü görüyorsunuz. E, onun üzerinde şu turuncu bölüm o mavinin ilk yirmi bin liranın on yılda kazandırması gereken bölüm. Şu kırmızı ise arkadaşlar her ay düzenli olarak eklenen miktar. E, o eklenen miktara beş yüz liralık ekleme yapıyordum. Bu her yılda yüzde on artan şeklinde ayarladım bu portföyü. Burada ise onun e, kazancı yeşil ile gösterilen bölümdür. İlk yatırılanın daha güçlü olduğunu görüyorsunuz. Çünkü burada ufak ufak miktarların e, yirmi bin liraya ulaşması çok çok daha uzun oluyor. E, beş yüz beş yüz ödemelerin. İlk ne kadar yüksek başlarsanız da daha faydası olacaktır. Portföyde bakın devlet katkısı pastada çilek bölümüdür. Açık maviyle görülen bölüm. E, o yüzden bireysel emeklilik sistemine devlet katkısı yönünden e, bakmayınız. Asıl gayesi küçük birikimlerinizi uzun vadede katlama, büyüme stratejisiyle, e, fon getirileriyle e, çok büyük miktarlara ulaştırmaktır. Burada bakın ilk yatırılan miktarın hedefini görüyorsunuz. yirmi bin liranın on yılda üç yüz seksen yedi bin lira olmasını istiyorum. İlave yatırılan miktarın ise yüz elli beş bin liranın ise dokuz yüz yirmi üç bin lira kazancının olmasını istiyorum. Devlet katkısı burada sadece altmış beş bin lirayı oluşturmakta. E, o yüzden e, atak olacağız. Piyasa koşullarını değerlendireceğiz ve riski böleceğiz. Her yatırımcının bireysel emeklilik sisteminde olması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü küçük miktarları çok güzel büyütebiliyorsunuz. Hevesiniz en azından olmasını sağlanıyor. Yoksa nasıl ev alacağım, nasıl araba alacağım deyip tembelliğe itebilir. B E S sistemi işte bu noktada o tembelliği üzerinizden atmanın en önemli e, kolay yöntemidir. E, aldım unuttum demeyin, e, bir şekilde fonlarınızı takip edin. BEFAS sistemiyle beraber hangi fonlar daha başarılıysa onları da tespit edip e, o fonlardan tercih edebiliyorsunuz. Bir şirkete mahkum da değilsiniz. Çok ayrıcalıklar çıktı. on iki hak geldi. Bu hususta birçok e, anlatımım var, eğitim videolarım var. Mutlaka izleyiniz. Haydi başlayalım. Bu ay performansına yüzde bir virgül sıfır yedi oldu. Düşük performans geldi. Çünkü altına biraz daha ağırlık yapmıştım. Gümüş ve altına e, emtialardan daha fazla artık ataklar gelebilir mi şeklinde değerlendirmeydi. E, geçmişinde e, haliyle hisse senetlerinden çok ciddi kazançlar gelmişti portföyde. Azaltımlar yapmıştım. E, ve özel sektör borçlanma araçlarını yüzde otuz oranına kadar arttırmıştım portföyde. Borsamızda yükselişler devam etti. Ee, özellikle bankalardaki ataklar da o güven ortamını daha da tetikledi. Şirketlerimiz dolar bazında çok çok e, haliyle e, ucuz kalmasının da bunda etkendi.
Bilançolar da güzel gelince T L bazında e, bu sefer borsamızda atakları devam ettirdi. Ben şuradaki mükemmel dokuzdan sonra e, açıkçası daha temkinli bir portföy yaklaşımına geçmek istedim. Bu kanal açıklığında bir açıklık daha oluşturmak üzere haftalık logaritmikte kritik bölüm. Bakın daha öncesinde bu kanalda çalışıyorken borsamız bu, bunun bir iki katı şeklinde atak yapmış durumda neredeyse. O yüzden ben e, borsamız için açıkçası bu denli, bu diklikte atak yapan bir yatırım aracı için ben de korku oluşturuyor. E, teknik anlamında da şirketlerin birçoğunun artık kendi geçmiş rasyosuna göre piyasa defter ortalamaları da e, yaklaştı. Hala cazip şirketler mutlaka var. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum ama e, bu dik çıkış arkadaşlar e, ben de e, korku oluşturmakta. Bu yüzden dolayı ben hisse senedi ağırlıklarını olabildiğince e, az tutmaya çalışıyorum portföyde. Hırs maalesef e, açıkçası daha tehlikeli sonuçlara da itebilmekte. E, bu yüzden e, daha riski e, e, azalttığım bir dönemdeyim e, bireysel emeklilik sisteminde ve diğer fon yatırımlarında da. Evet, e, şöyle borsamıza yine günlükte bakalım. Burada sizlere bahsetmek istediğim önemli bir husus var. Trend temelli e, bir size e, gösterim yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar e, ciddi bir trendin olduğu bölümden aşağı düşüyorum ve daha çok e, desteğin geldiği şu bölümden e, trend temelliyi bitiriyorum. Trend temelliyi böyle iğne en attığı bölgeden gibi düşünmeyin. Daha fazla bozuluyor. E, fiyatların daha çok döndüğü noktalara göre e, bitirirseniz çok daha iyi olur. Fibonacci de aynı şekilde e, fiyatların daha çok sıkıştığı bölgelere göre ayarlamanız e, altın oran için daha faydalı olacaktır. Bakın burada destekler, burada direnç, yine burada destekler olduğunu görürsünüz. Direnç ve burada bin altı yüz on sekizin direnç olduğunu yine görmekteyiz. Borsamız bin altı yüz on sekiz direncine geldi. Yine bir üstte bir tane daha trend temelli atıyorum. Bakın arkadaşlar. O atmış olduğum trend temelli de şu bölümden attım. Buraya ve buraya e, trend attım. Orada da yine bin altı yüz on sekizin yine şu anki zirve seviyelerine temas ettiğini görüyoruz. E tabii ki e, tek bir veri olarak bunu tabii ki kullanamayız. Ancak işte o sert yükselişlerde ben de e, daha e, temkinli olmama itmekte. Tabii ki kişisel görüşüm arkadaşlar, kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. E, ben de riski bölüyorum. Tek bir doğrusu olmadığı için bu işin her daim e, risk bölmek e, gerekmekte. Evet, şöyle e, daha öncesinde de yüzde on ve yüzde otuz olan altınla ve gümüşle ilgili de biraz bahsetmek isterim. E, çok ciddi bir düşüş var. Daha öncesinde Twitter'da e, ikili tepe yaptığı dönemde de e, çok kritik bir bölgede olduğunu tam olarak bu şekilde bir e, resim ile göstermiştim. Bulunduğu yerde ise arkadaşlar fiyatların çok kez destek aldığı bir bölgeye yakın durumda. Çok kritik bir bölgede güçlü bin altı yüz seksen bir dolar seviyesi güçlü bir destektir e, altının onsu için. Tabii ki trend yönü negatif. Bakın burada E M A elli beş, E M A yüz kırk dört aşağı kesilmiş, E M A üç yüz yetmiş yedinin altında bir süreç şu anda ons için negatif. Ancak çok güçlü bir destek bölgesinde olmasından kaynaklı tekrar tepkileri gelebilir mi şeklinde değerlendiriyorum. Önemli bir düşüş oldu. Zirve seviyesinden düşüşü yüzde yirmilere yaklaşmış durumda ons altında. Gümüşün onsuna birlikte bakalım. E, ciddi bir zirve seviyesinden düşüşü görüyoruz. E, yüzde kırklara dayanan bir düşüş gerçekleşti. Gümüşte tepkileri gelebilir mi? Bu hususta da destek seviyesine yakın on sekiz virgül on dört güçlü bir destek seviyesi. Bakın daha önceden fiyatların sıkıştığı direnç olarak yer alan, e, bölge, e, şu anda da destek, e, bölgesi olarak görülüyor. Umarım tepkileri gelir. E, şu anda trend yönü tabii ki negatif. E, E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün aşağıya kesmiş durumda. E M A üç yüz yetmiş yedi direnç seviyesinde. E, trend yönü bakın burada nasıl pozitifken güzel ralliler görüyoruz. Şimdi negatif yönde. Ancak güçlü bir destek seviyesine yakın olmasını kıymetli görmekteyim. E, portföyde de bir tık yine altın ve gümüşte, e, yükseltme yapacağım, e, oranında. E, hemen şöyle devam edelim. E, peki dolar, e, durumunda işler nasıl? Dolar T L paritesinde, e, çünkü diğer çarpanda bu husus oluyor. Haliyle, e, gram altına, gram gümüşe yatırım yapılmakta. E, ve, e, bu noktada dolar T L paritesi de bir diğer çarpan oluyor. E, şu anda, e, yine trend temellisine baktığımızda şu bölgeden yapılan trend ve geldi desteğinde, e, önemli bir, e, burada, e, direnç bölgesinde yer alıyor. Geçmişindeki zirve seviyesi aynı zamanda. Şu anda fiyatlar burada sıkışmış, e, durumda. E, Merkez Bankası'nın da bu hususta tabii ki, e, bu fiyatları, e, aştırmak istiyor mu? Oradan gelecek kararlar da etkileyecektir. Ama, e, şu anda trend yönü, e, mutlak pozitif yönde devam etmekte. E M A elli beş, Bulut, Kijun-sen hepsi destek pozisyonunda yer alıyor. Hatta burada, e, E M A onun bile destek olduğunu, Bollinger seviyesinin de yine destek olduğunu görüyoruz. Trendi pozitif devam etmekte dolar T L paritesinin. Hemen şöyle devam edelim. Yabancı borsalarda durumlar nasıl? Yabancı borsada ise, e, günlükte bulunduğu yer itibariyle haliyle düşen trend devam ediyor. E M A elli beş, E M A yüz kırk dört ve üç yüz yetmiş yedi burada direnç pozisyonunda yer almakta. E, geçmişinde bakın zirve olmuş seviyeler, e, burada destek oluşturduğu, e, bir toparlanma hareketi şeklinde görülüyor ama hani sürecin biraz daha, e, erken durumda olduğunu düşünüyorum. Böyle rally verdiği pozisyonların yakalanması gerekmekte. Şu an için erken. E M A elli beş ve bulutunun üzerinde Süreçler geldiği zaman e, yabancı borsalarla ilgili de daha fazla e, oranda e, portföyde yer alacak. Hemen şöyle devam edelim. S and P'de de yine aynı durumu görüyoruz. Burada e, E M A elli beş, e, M A yüz kırk dört ve üç yüz yetmiş yedi yakın direnç pozisyonunda yer alıyor. Burada tekrar e, E M A elli beşin E M A yüz kırk dördü kestiği gümüş rally sürecinin başlaması e, gerekiyor. Bakın daha önceki e, burada gümüş rally boyutunu görüyorsunuz. Pandemiden çıktıktan sonra şu rally'yi verebilmiş. Veya pandemi öncesinde E M A elli beş yüz kırk dördün üzerinde şu rally gelmiş. Yine geri gidelim. E, yine burada çok ciddi ralliler var. E M A elli beşin yüz kırk dördün üzerinde oldu. Yine neden e, o rallileri görmeyelim e, yabancı borsalar için? Şu an için erken. E, D A X'ta da süreç yine e, düşen trend şeklinde devam ediyor. Tepkiler gelebilir mi? Destek seviyelerine yakınlar. Yabancı borsalardan tepkiler yavaş yavaş gelebilir ama e, trende oturmasını e, önemsemekteyim. E, piyasalarla ilgili e, bakış açım bu şeklinde. Artık yeni portföy dağılımına geçebiliriz. Yeni fon dağılımında e, A G S Hayat Emekliliğin özel sektör borçlanma araçlarını yüzde yirmi azalttım. Buradan gelen miktarlı e, K J M içinde gümüşte bulunan e, M T A'ya yüzde ondan yüzde yirmiye yükseltiyorum. Cigna Sağlık Hayat Emekliliğin altın fonuna da yüzde otuzdan yüzde kırka arttırdım. Şimdi burada riskli fonlardaki oranlar artmış oldu portföyde. Portföyün daha dengeli olabilmesi için burada yer alan F E O fonunu, riski daha düşüktü, dörttü, altı olan hisse senedi ağırlığı çok yüksek olan fon ile değiştirdim. E, bu hususta şöyle sizlere anlatmak istiyorum. Bakın hisse senedi ağırlığı çok çok yüksek. Yıllık performansı yüzde yüz yirmi yedi olmuş bir fon. Bakın valör satış süresi de bir gün olduğunu görmekteyiz. E, bu fonu ekledim. Çünkü portföyde riskli e, fon e, miktarında artış olduğu için e, bu taraftan da biraz dengeleyici fon olmasını e, istedim. Sadece yüzde on oranında yer alacak e, A V fonu. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Gayem, amacım e, sizlerin daha fazla uzun vadeli birikim yatırım sistemine dahil olmanız. Artık görgüler, istekler e, çok daha fazla oluyor. Devlet kanalıyla bu hususların e, karşılanması e, pek mümkün görülmüyor. Bu yüzden kendimizi e, koruma altına almak e, durumundayız. Bu hususta da elimden geldiğince de gayrete devam edeceğim. Sizlerin beğenileri, destekleri de bana güç katıyor. E, bu hususta katıl destekçilerinin de ayrıca büyük emeği var. YouTube sayfamın hakkında bölümünde yer alan tablolar ile eğitimler, hazır tablolar, e, indikatörler, e, sektörel karşılaştırmalar, rally takip serileri gibi birçok içerik ile ben de katkıda bulunmaya çalışıyorum. E, sizlerin destekleriyle kanal büyümekte. E, daha fazla yatırımcıyı da uzun vadede, e, sabırlı yatırım ile sermayelerin büyütmesini sağlatabilirsek ne mutlu bize. Gelecek bir bireysel emeklilik videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.